نحن لن نسمح على الإطلاق.
Suriye'nin yeni lideri Ahmed Eş Şara, Türkiye ve Batılı ülkelerle yakınlaşması nedeniyle hedefte. Eşşara'dan hoşnut olmayanların suikast düzenleyebileceği endişesi var. Hatta ülkede yeni bir iç savaş çıkabilir iddiası bile dile getirildi. Üstelik bunu söyleyen de Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı. Peki Suriye'de ne oluyor ve Türkiye ile ilgili neler konuşuluyor? Washington Post gazetesi Ahmed Eşşara'nın yabancı İslamcı militanlarla zor bir süreç yaşadığını yazdı. Bunun nedeni olarak da eski El Kaide üyesi Eşşara'nın şeriat hukukunu uygulamaması gösteriliyor. Şara'nın eski El Kaide ile bağlantısı bugün radikal gruplar için yeterli değil. Onlara göre Eş Şara artık Batı ile diyaloğa açık bir figür.
As we know, the actual authorities that is uh, in control today in Syria is H T S, Hayat Tahrir al-Sham, which, which in uh, turn is composed of a dozen of factions, which are led by emirs and leaders. They are coalition between factions to form different alliances. Uh, within uh, Hayat Tahrir al-Sham uh, by itself, these alliances do not uh, support President al-Shara at the same level, as some of uh, them are extremely loyal to him, while others could uh, pose a threat to him and turn against him in the future.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'a göre Şara bu yüzden bir suikaste bile uğrayabilir. Şimdi bu tartışmaların Türkiye'yi ilgilendiren boyutuna gelelim. Zira Eş Şara ve onun hükümetinin hedef alınmasının bir diğer nedeni geçici Cumhurbaşkanı'nın Amerika Birleşik Devletleri, Batı ve Türkiye ile işbirliği yapması olarak gösteriliyor.
I don't think the faction can topple al-Shara now, as he protected by uh, regional countries led by Turkey, in addition to the United States of America. Uh, we may uh, witness a rebellion against him uh, or uh, refraining from implementing the uh, decision in the his decision in the near future.
IŞİD, yabancı İslamcı militanların Şara yönetimindeki hükümetten ayrılmalarını istiyor. Zaten Şara, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la görüşmesinin ardından kafir bile ilan edildi. Çoğunluğu Uygurlardan oluşuyor fakat sayıları için net konuşmak zor ve büyük bir kısmı Suriye'deki iç savaşın başlarında IŞİD'in çağrısıyla gelmişti ülkeye.
Syrian government has begun integrate them, integrating them into the Syrian Ministry of Defense. However, across Syria, the only party seriously demanding the implementation of Islamic Sharia law and considering Ahmed al-Shara and his government as enemies is ISIS, which has issued several statements since the fall of Assad, affirming uh, its fight against the new Syrian administra- administration. Indeed, ISIS poses a threat that cannot be ignored in Syria.
İslamcı H T Ş'nin ülkede kontrolü sağlamasının ardından en çok Suriye Afganistan'a mı dönüşecek sorusu soruldu. Şimdilik bu olmadı. Fakat kadınların ve erkeklerin plaj giyimine bile kısıtlamalar getirildi.
I think he can't implement uh, Sharia law for two reasons. First, implementing Sharia law in Syria, the country that is ethnically and religiously diverse, is almost impossible and would uh, anger the majority of population and thus threaten the rule of al-Shara. Second, it has become clear that there is uh, international and regional will to enhance stability in Syria and build a genuine state. This cannot be achieved under the rule of a religious regime that isolates uh, Syria from the rest of the world.
One is the one you just cited, National the United States. Some of the visa revocations are happening because.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya göre Suriye'deki koşullar yeni bir iç savaşı tetikleyebilir. Ancak Rubio'nun bu felaket senaryosunu abartılı bulanlar da var.
Rubio's statements came to tell the Americans, before anyone else, that Syria is exhausted security-wise, economically and socially. Therefore, maintaining the U S sanctions may worsen the situation and consequently the country may enter a civil war as a result of the economic collapse, which could be bloodier than the past fourteen years and will negatively impact the entire region.
In any case, uh, there is uh, no doubt uh, that the situation in Syria is vulnerable and could uh, explode uh, at any time.
Washington'ın yaptırımları kaldırmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki askeri varlığını azaltmaya başladı. Ankara-Şam hattındaki ilişkilerse oldukça sıcak.
In general, Syria sees Turkey as a true guarantor of stability and the building of a new Syria.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikimiz dediği S D G silah bırakacak mı? Ama işin bir de bölgede tansiyonu yükselten İsrail boyutu var. Yine de bölgede yeni bir çatışma istenmiyor ve bunun nedeni her ülke için farklı.
Europe wants to end the Syrian refugee crisis. The U S doesn't want a new hotbed of conflict in the Middle East, and the Arabs don't want, uh, the return, the return of Captagon trade, as they don't want the return of ISIS. Even Israel knows that, uh, a civil war in Syria means the return of Iranian influence and the reopening of supply routes of, for Hezbollah's weapons, uh, through Syrian territory. Meanwhile, it seems that the only party that might want a civil war in Syria are the Iranians and the militias they support in Iraq and Lebanon.